Şimdi o bile giderken işte on bir insan arkada bırakıyor. Çünkü Ruhullah yani. Meryem validemiz gibi birinden dünyaya geliyor. Herhangi bir erkek değil, doğrudan doğruya Ruhullah'ın telkihiyle meydana geliyor. Ve öyle yetişiyor aynı zamanda. Annesinin burnundan düşmüş gibi yetişiyor. Daha kucaktayken dünyaya gelir gelmez, o ses onun sesi ise Kur'an-ı Kerim'de buyurulduğu gibi. Hani anne telaş içinde, ya leyteni mittu kable haza ve kuntu nesyen mensiyya diyor. Ah keşke ölseydim de unutulup gitseydim diyor. Bu iffetin söylediği şeylerdir diyor. Öyle yaşamış ki mabette mihrap gibi bir yer, bir odacığa kapanmış. Yahudilikte esasen kadınlar havraya giremiyorlar. Fakat ayrı bir yerde kendisini Allah'a vermiş. Hazreti Zekeriya yanına girip çıkarken önünde iki sıradan semavi yemekler görünce nereden bunlar sana diyor. Kur'an ifade ediyor bunu. Allah'tan, semadan diyor. Şimdi böyle yaşamış bir kadın iffetiyle, hep iffetiyle müşarun bil benan olmuş veya müşaretün bil benan olmuş. Şimdi ona bu yapılan şey öyle ağır gelir ki ya leyteni mittu kable hâzâ ve kuntu nesyen mensiyya. Aşağıdan bir ses geliyor. Fenâdâ min tahtiya ellâ tahseni kad ceale rabbuki tahteki seriyya diyor. Daha çocukken dünyaya gelir gelmez ayağının dibinde ses onun sesi ise veya onu nefheden ruhun sesi ise, iki ihtimal de var burada. Doğrudan doğruya. Fakat Kıtmir'e göre Hazreti Mesih'in sesi. Çünkü Hazreti Meryem validemizin esasen öyle bir referansa ihtiyacı vardı. Onu kucağına alıp da beşikteki çocuk kucağına alıp Musevilerin karşısına çıktığı zaman endişe duymayacaktı. Onun için nereden sana dedikleri zaman nereden bu çocuk sana? Efendim senin baban öyle birisi değildi, annen de öyle birisi değildi. Nereden bu çocuk sana? Hiçbir şey söylemeden mübarek validemiz, anamız, Allah bizi ona bağışlasın, çocuğu işaret ediyor. Beşikteki çocukla mı konuşacağız? Deyince o sesi gürlüyor. O kadar emin ki validemiz. Şeye benzetiyorum ben bunu hep bu ayeti dinlerken, çünkü en çok dinlediğim yerlerden birisi Meryem Sure-i Cellesi, çok dinlediğim yerlerden birisi. Hafızların hemen belki otuz tanesinden ayrı ayrı dinlemişimdir onu. Seyyidina Hazreti Musa'nın Tur-i Sina'da esasen öyle referans olabilecek öyle bir şeyden geçmesi gibi. Yani birdenbire al asayı göz sihirbazların karşısına çık. Burada birdenbire asanın yılan olması, kobra gibi böyle, dinozor gibi insan üzerine gelince orada korkar, titreyebilir.
İlk defa bir şeyle karşılaştığı zaman elin bembeyaz olması filan, yani bunlar sürpriz şeyler. İnsanda ciddi heyecan uyarabilir. Haşa ve kella, her dediğini doğru diyen ve dediği şeylerle başkalarını tesir altına alan koca peygamber orada. Haşa ve kella panikleyebilir. Cenab-ı Hak evvela Tur-i Sina'da, mukaddes Tur diyor orada. Ayakkabılarını çıkar. Demek ki tecelligahı ilahi orası. Orada Allah tecelli buyuruyor ona. Ayak fahla'na aleyk inneke bil vadil mukaddesi tuva buyuruyor Taha Sure-i Celilesinde. Fakat evvela orada bir tatbikat yaptırıyor. At asanı yere diyor. Çıkar elini diyor. Dolayısıyla Firavun'un karşısında yaptığı zaman, bunlar meydana geldiği zaman, sihirbazlar karşısında bunlar meydana geldiği zaman, hafif onların oyunları karşısında hife deniyor. Hafif, çok küçük, cüz'i bir telaş yaşıyor ama Cenab-ı Hak la takaf diyor. Endişelenme, korkma diyor sen. Ben hep ona benzetiyorum yani. Meryem validemiz Hazreti İsa'nın inni Abdullah efendim oraya geldiğinde çok rahat, kalbi itminan içinde onu işaret ediyor. Bu onun aynı zamanda hakikaten iffetli olduğunu da gösteriyor. Onların da ağzına fermuar vuruyor. Onu tanedenlerin ağzına fermuar vuruyor. İnne Abdullah, ataniyel kitap. Vuku muhakkak olan şeyler Arap dilinde mazi kipiyle ifade edilir. İleride Allah kitap, İncil verecek ona. Ahdi cedidi verecek. Ataniyel kitap ve cealeni nebiyya. İleride peygamber yapacak. Ve cealeni nebiyya diyor. Çocuk daha. Henüz vazife gelmemiş. Ve cealeni nebiyya. Ve cealeni mübareken eynema kunt. Nerede olursam olayım Allah beni mübarek kıldı diyor. Onlara karşı diyor. Meryem validemizi itham edenlere karşı. Anasının şahidi. Evet. Nasıralı genç deniyor. Eski ayette de öyle deniyor. Nasıralı genç dolaşıyor her yerde. Hatta Hazreti Yahya, bunlar aynı zamanda halazade birbirisiyle akraba. Onun konuşmalarını dinleyince sağda solda, o da güzel konuşuyor, bir peygamber, peygamber gibi konuşuyor. Fakat diyor galiba bundan sonra söz onun, söz senin, devran senin, sen konuş diyor. Hazreti Mesih öyle diyor. Ama bu büyük insan işte yürüyeceği yere neresiyse oraya yürürken arkada on bir insan bırakıyor.